Ablanı sikerim senin bak. Orospu çocuk
Ay, ay, ay,
<laughs>
yapma bana bak.
ay.
Oğlum bırak
Bu kadar
Piçi oğlum.
şurada muhatap olmayı ya.
mısın sen? Bu kadar mısın?
Sus.
Ay sus diyor ya.
Şu veletle muhatap olmayı kes Hakan. Çıkar konuşmadan.
Yo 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 dur ya dur. Konuşsun ya. Sövsün. Söv bana.
Sövmüyorum sana.
Söv bana.
Sövmüyorum.
Emre su ver kardeşim.
Ne olur söv bana.
Sövmüyorum orospu çocuğu sana.
Amına kodumun götçüsü. Söv.
Senin var ya Allah'ını bak şimdi gece gece.
Heh, et lan et. Etmezsin bana.
Et lan et.
Etmiyorum lan. Etmiyorum lan orospu çocuğu etmiyorum hadi.
Aha. Ay ay ay. <laughs> Ulan var ya.
Etmiyorum.
Cehennemde ananın amcığını
Su ver Emre, su ver.
Sus sus.
zebaniler sikecek sen dur.
Ananın avradını sikerim senin bak.
Tövbe.
Senin o namusunu sikerim bak.
Oğlum bu çocuğu çıkarttın şuradan, şuna bak.
Dur dur dur.
Çocuk dediğin ananın amına çocuk koyar ya adam ol.
Tamam anam.
Tamam mı?
<laughs> Ya dur dur dur.
<laughs>
<laughs>
Bak. Miras.
Miras siksin ananı ne var?
Evladım.
Söyle.
Dur dur.
Ne oldu lan, kızdın mı velet?
Bak sana ne olacağını söyleyeyim mi? Bak.
Söyle bak.
Şundan hani Allah bilir. Hani o sövdüğün Allah bilir de ne zaman öleceğini. Öldüğün zaman ne olacak biliyor musun? Ananın amcanın zebaniler sikecek.
Ananı sikeceğim senin. Senin ananı sikeceğim ben öldüğümde.
Heh, tamam abicim.
Seni ahirette ananı bacını sikeceğim üst üste koyacağım.
Bak ahirette adresimi vereyim gel.
Senin o teyzeni var ya duvardan duvara çarpacağım.
Heh, heh.
Puh, amına kodumun namussuz şerefsizsin. Sen daha konuşma bak. Senin ananı üst üste koyar da sikerim.
Bak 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 bak.
Senin ananı Reyhan'ın ananı
Lan Emre.
İzle izle. Bir söz hakkı
arka arkaya sikerim.
Emre.
versene bak.
Bana oğlum konuşma bak. Bana konuşma tamam mı? Amına kodumun oğlu.
Dur dur bak ananı böyle sikeceğim bak.
Aramayın. Bak beni aramayın.
Bak bak bak.
Aramayın. Ananı gece gece sikerim sizin. Orospu çocukları. Ha. Ananı sikiyorum koş.
Ananı böyle. <laughs> Heh, heh.
Bak dinle. Dinle dur.
Hadi bakayım. Biz adama gül atıyoruz amına koyayım, adam bize sövüyor. Söv amına koyayım söv.
Sen bana gül at ben senin ananın amında tahta kıracağım tamam mı? Orospunun oğlu.
Kırmazsan orospu çocuğusun.
Senin var ya senin de Reyhan'ın da anasını sikeyim ben. Bak diğer
Aha,
Yok yok.
çocuklara küfür etmiyorum tamam mı?
tabii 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 aslanım benim, yaparsın sen.
Tabii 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 tabii. Oğlum numaramı ver sen daha ne konuşuyorsun? Sen yazsana numaranı bana. Yaz da WhatsApp'tan bir ananı sikeyim senin.
Reha dur dur. Reha. Reha dur dur dur.
İşte sen anca öyle pıtı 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 yazarsın.
Orospunun oğlu. Kes lan.
Reha.
Pıtı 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 pıtı. Amına kodumun oğlu yazdım numaramı işte. Daha ne konuşuyorsun?
Reha.
Ha, yazarsın sen anca
Reha.
Hadi lan teneke boş yapma bana.
öyle böyle.
Çıkma çıkma konuşmadan çıkma. Ne olur.
Neyse abicim ben çıkıyorum.
Ya
Bak
Çıkma.
çıksın bırak ya.
numaramı yazdım. Boş teneke çok ses yapar.
Çıkma. Çıkma.
Çok konuşmayın tamam mı?
Çıkma. Çıkma. Çıkma.
Ananızı sikerim bak çok konuşmayın bana.
Çıkma bir.
Lan.
Ulan çıkma lan bir. Bir çıkma çıkma.
Çıkar şunu çıkar.
Dur dur. Allah'ıma söv öyle çık. Lütfen. Lütfen. Anama bacıma.
Oğlum.